Merhaba arkadaşlar, Duru ile Oyun Saati'ne hoş geldiniz. Bugün size gofret challenge yapacağız ve bu, bu, bu gofretlerin adını bilmeye çalışacağız, tatlarını. Bugün yanımda kuzenim var. Merhaba. Hadi başlayalım. Evet, şimdi gözlerimizi bağladık, sırayla bakacağız tadına. Ne?
Tamam, bir ısırık yeter. Bırakın. Hazır mısınız?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Çilek. Limon. Limon dedim ben.
<laughs> Duru çilek dedi, Duru bildi. Şimdi sıradaki. Evet, sırada ikinci.
Çok heyecanlı. Buldum.
Sen buldun mu Emir?
Çikolatalı.
Sen söyle Duru.
Kakao.
Evet, aferin. İkiniz de bildiniz. Çikolatayı da kabul ediyorum. Şimdi sıra üçüncüde. Evet, şimdi sıra üçüncüde. Şimdi yine veriyorum. Birer tane.
Heyecanlıyım.
Başla. Üç demeden cevaplamayın ama. Üç deyince, tamam mı Duru? Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Bir, iki, üç.
Limon. Portakal.
<laughs> Mandalina.
Ne?
<laughs> İkiniz de bilemediniz.
<laughs> Nasıl olur? Aa evet, mandalina ya.
Hı hı.
Güzel gofretleri değil misin?
<laughs>
Çok limonluya benzemiyor ki.
Evet, sıradaki şimdi arkadaşlar.
Biraz limonluya benziyor bu.
Sıradaki gofret geliyor. Alabilirsiniz. Söylemeyin.
Ben buldum. Ben de buldum.
Bir, iki, üç.
Süt kakaolu.
Kaka. İkiniz de bilemediniz. Hindistan cevizli.
Nasıl ya? Ya, Hindistan cevizine benzemiyor ki bu.
Ama, ama Hindistan cevizli.
Evet. Sütlü kakaoya benziyor.
Burada.
<laughs>
Evet, sıradaki gofretimiz bu.
Ha?
Başla.
Yok. Hmm. Evet.
Söylemeyin. Aynı anda söyleyeceksiniz.
Sanırım hmm.
Bildiniz mi? Hazır mısınız? Söyleme. Sadece bir, iki, üç deyince.
Hmm.
Emir sen hazır mısın?
Evet.
Duru. Bir, iki, üç. Söyleyin.
Limon. Limon.
Aferin. Bu sefer ikiniz de bildiniz.
Oh, çok şükür.
Evet, şimdi sıradaki gofretimiz arkadaşlar geliyor.
Anne neydi? Neydi?
Alabilirsiniz.
Çok güzel. Buldum.
Sen buldun mu Emir?
Anladım.
Bir, iki, üç.
Elma.
Aferin size. İkiniz de bildiniz. Şimdi sıradaki geliyor. Evet, başlayın.
Buldum galiba. Ben de buldum.
Bir, iki, üç.
Süt kakao.
Emir bildi.
<laughs> Olmaz ama ya.
Başlayın, alabilirsiniz.
Buldum. Ben de buldum.
Sen buldun mu? Tamam. üç deyince söyleyin aynı anda. Bir, iki, üç.
Süt kakao.
<laughs> Bravo. Berabere kaldınız.
Son olduğu için.
Gözlerinizi açabilirsiniz.
Oh. Ne kadar şey gözüküyor. Ay bana bir şey oluyor. Anne güzel gofretler orada duruyor.
Evet, şimdi o gofretlerin hepsini yiyin. Hiç kimseye ceza veremeyeceğiz çünkü.
Neden?
İkiniz de kazandınız, berabere kaldınız.
O zaman ikimiz de tuz yiyelim.
İkinize de mi ceza olsun?
Evet.
Bence ödül olarak bütün gofretleri yiyebilirsiniz.
Anne en çok bilmeyen tuz yesin.
Ama ikiniz de bildiniz.
En çok bilmeyen yesin.
Ama ikiniz de bildiniz.
Keşke bilmeseydim.
<laughs> Beğendiniz galiba tuzu.
Yani. O kadar kötü değil.
<laughs> Tamam. Hadi vedalaşalım.
Arkadaşlar bugünkü yarışmamız bu kadar. Eğer yarışmamızı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.